Merhabalar, ben uzman doktor Peyyami Duman. Çukurambar bölgesinde kendi kliniğimde medikal estetik uygulamaları ve tamamlayıcı tıp uygulamaları yapmaktayım. Bugün size son dönemde özellikle pandemi günlerinde popülaritesi ve ihtiyacı çok artmış olan bir molekülden, kollajenden bahsetmek istiyorum. Kollajen, bağ dokumuzu güçlendiren, normalde vücutta olan bir moleküldür. Eksikliğinde elastikiyet kaybı, eklem içerisindeki sıvı kaybı, eklemlerdeki dejenerasyona neden olabilecek problemler ortaya çıkabilmektedir. Özellikle cildimizde eksikliğine bağlı yaşlanma belirtileri ortaya çıkmaktadır. Cildimizin nemli, ışıltılı, daha genç görünebilmesi ve yaşlanmanın geciktirilebilmesi için kollajen takviyesi kullanmak gerekebilmektedir. Kollajenin tipleri vardır. Tip 1, tip 2, tip 3. Özellikle cilt, saç, tırnak gibi dokularda tip 1 ve tip 3 kollajenin desteklenmesi gerekmektedir. Kollajeni kimler kullanmalıdır? Aslında herkes kullanmalıdır kollajeni. Özellikle cilt yapısında elastikiyet kaybı olanlar, tırnaklarında kırılmalar, saçlarında dökülme olanlar, eklem problemleri yaşayanlar, yaşla beraber ihtiyacı artmış olan herkesin kollajen kullanması gerekmektedir. Peki Hola Kollajen nedir? Hola Kollajen içerisinde tip 1, tip 3 kollajeni, glutatyon, hyaluronik asit, biyotin, C, E vitaminleri, açai, bakır ve çinko içeren bir karışımdır. Burada önemli olan glutatyon içermesi. Glutatyon biliyorsunuz bağışıklık sistemini güçlendiren, antioksidan sistemin çok önemli bir moleküldür. Aynı zamanda bir gençlik iksiridir. Bunun olması çok önemlidir. Ben özellikle cilt mezoterapisi, gençlik aşıları vesaire gibi uygulamalar yaptıran hastalarıma işlemden sonra iyilik halinin devam etmesi için oral kolajen kullanımını mutlaka tavsiye ediyorum.